Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle güzel sıralı bir oya modeli yapacağız. İpimin rengi beş yüz on iki numara altın başak. Ee, sanırım buğday. Şöyle ben bunu yeni açtım. Hemen numarasını yazalım ki kaybolmasın. Böyle C D kalemiyle yazıyorum bakın. Ee, yazmam Cenk marka. Bunun kodu da beş yüz on iki. Biliyorsunuz yazmalarla iplerin kodları aynı oluyor. Tığlamam iki zincirle. Evet, şimdi e, beni takibe almadıysanız, kanalımı yeni görüyorsanız takibe alın. Çünkü bu benim yeni kanalım arkadaşlar. Evet, şimdi size oyamı göstereceğim. Ben önden birazcık yaptım bakın, böyle sıralı bir oya modeli. Yarısı fıstık, yarısı böyle pırpırlı. Başlarken e, şimdi verdiğim komutlara uyarsanız benim gibi rahatlıkla başlayabilirsiniz. İpimizi tığımıza sabitledikten sonra iki tane zincir çekiyorum. bir, iki, sıradaki tığ battısına batıyorum. Sonrasında bir, iki, üç zincir, bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına batıyorum. iki, iki tığımdan çıkardım. dokuz tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hemen bakın fıstık yapmaya başlıyorum. iki, iki tane ilmeğim oldu. üç, alttan alıyorum iplerimi bakın. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bakın on beş tane ilmek topladım. Tığıma dolayıp hepsinden birden çıkardım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bakın buradaki ipin altından girip buraya kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı şekilde yanına kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Üçüncü kez kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Devam ediyorum. Dördüncü kez kapattım. bir, iki, üç, dört, beş. Beşinci kez kapattım. Sonrasında şöyle bakın bu aradan giriyorum.
bir, iki, üç zincir çektim. Sıradaki tığ battıya kapatıyorum. Bakın böyle. Tekrardan iki zincir sıradaki tığ battıya kapatıyorum. iki zincir sıradaki tığ battıya kapatıyorum. iki zincir sıradaki tığ battıya kapatıyorum. Tekrardan üç zincir. Tığıma bir defa doladım. Sıradakinden girip bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. on beş tane ilmek topluyorum yine. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Hepsinden bakın çıkardım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradaki ilmekten girdim, kapattım. beş zincir, buradaki ilmekten kapattım. beş zincir buradan kapattım. Evet, tekrardan beş zincir. Kaçıncıyı yapıyorum? Dördüncüyü yaptım. beş zincir, beşinciyi yaptım. Şöyle aradan giriyorum. Şöyle kaydırarak kapatıp üç zincir çekiyorum. Yandaki tığ battıya kapatıyorum. iki zincir çekip yana kapatıyorum. Şimdi şöyle bir bakalım nasıl yapmışız. Bu şekilde bakın tek sıra. Şuradaki zincirimi çok gevşek çekmişim. Bakın ne kadar kötü durmuş. Bunlar da videonun öncesinde yaptıklarım. Bu şekilde e, tek renk, tek sıra farklı bir oya ararsanız bu modeli yapabilirsiniz. Boncuk boncuk güzel duracaktır diye düşünüyorum. Modelim şu an ütüsüz, ütülendiğinde daha da şık duracaktır diye düşünüyorum. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.